Kara delikler evrendeki en gizemli ve ilgi çekici nesnelerden biridir. Peki kara delik nedir ve nasıl oluşur? Kara delik, yoğun çekim gücüne sahip, ışık dahil hiçbir şeyin kaçamayacağı kadar güçlü bir kütle çekim alanına sahip bir uzay bölgesidir. Kara delikler genellikle büyük yıldızların yaşamlarının sonlarına doğru çekirdeklerinin çökmesi sonucu oluşur. Bir yıldız yaşamı boyunca nükleer füzyonla enerji üretir ve bu enerji yıldızın kütle çekim gücüne karşı koyar. Ancak yıldızın yakıtı tükendiğinde bu denge bozulur ve yıldızın çekirdeği kendi üzerine çöker. Eğer yıldız yeterince büyükse bu çökme sonucunda bir süpernova patlaması gerçekleşir ve geriye kalan çekirdek kara deliğe dönüşür. Kara deliklerin oluşum süreci kütle çekim kuvvetinin o kadar yoğun hale gelmesine neden olur ki olay ufku adı verilen bir sınır oluşur. Olay ufkunu geçen hiçbir madde veya ışık kara delikten kaçamaz. Bu nedenle kara delikler kara olarak adlandırılır çünkü ışık yaymazlar ve doğrudan gözlemlenemezler. Ancak çevrelerindeki maddelerin hareketi ve yaydıkları radyasyon sayesinde dolaylı olarak tespit edilebilirler. Kara delikler kütlelerine göre farklı kategorilere ayrılır. Yıldız kütleli kara delikler birkaç güneş kütlesi büyüklüğündedir ve büyük yıldızların çökmesiyle oluşur. Süper kütleli kara delikler ise milyonlarca güneş kütlesi büyüklüğündedir ve galaksilerin merkezlerinde bulunurlar. Bu tür kara deliklerin nasıl oluştuğu hala tam olarak anlaşılmamış olsa da küçük kara deliklerin birleşmesi ve büyük miktarda madde yutma yoluyla büyüdükleri düşünülmektedir. Sonuç olarak kara delikler evrenin en yoğun ve gizemli nesnelerindendir. Büyük yıldızların çökmesi sonucu oluşurlar ve evrendeki birçok dinamik süreci etkilerler.